Evet, Hasankeyf Üçyol köyündeyiz. Bugün gerçekten bir sürpriz var Kızılay tarafından. Ceylin Taysin arkadaşımız engelli olan Seyhan Ağılday'a bir sürpriz yaptı. Ve Muş İş Adamları ve Girişimciler Derneği MİGDER'in desteğiyle bir akülü araç hediye edildi. Bunun evindeyiz Seyhan'ın. Çocuklarıyla beraber, Ceylin Hanım'la da beraberiz. Bu hikayeyi bize anlatır mısınız? Nasıl bir müracaatta bulundunuz?
Aslında biz müracaatta bulunmadık. Hasankeyf'te festival vardı.
Evet.
Biz de evde yapmış olduğumuz ürünleri festivalde satalım, Seyhan'a akülü sandalye alabilir miyiz niyetiyle sattık.
Destek amaçlı.
Tabii <laughs> o kadar para birikimi gelmedi. Valimizden de istedik. Bunu da dile getireyim size. Sonra işte vesileyle bir şekilde tanıştık.
Evet.
Levent Özmen Bey'le, dernek başkanımızla. Sağ olsunlar, kendileri de bizleri kırmadı. Seyhan'a akülü sandalye hediye etmek istedi. Ve Batman'da tek hediye ettikleri kişi Seyhan değil, birçok aileye akülü sandalye hediye ettiler. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Migder üyelerine.
Evet, Muşlu İş Adamları Migder Derneği'ne Seyhan'a yapmış oldukları bu jestten dolayı bizler de teşekkür ediyoruz.
İnşallah başkalarına
İnşallah güzel bir örnek olur. Diğer engelli kardeşlerimize de, vatandaşlarımıza da böyle sürprizlerle birlikte Kızılay'ın öncülüğünde güzel çalışmalar olmasını diliyoruz. Seyhan, ne düşünüyorsun bu güzel hediyeyle?
Vallahi onlara teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Muş İş Adamları Derneği böyle güzel bir sürpriz yaptı. Umarız diğer engelli kardeşlerimize de böyle bir destekte bulunurlar. Kaç yaşındasın?
28.
28. Kaç yıldır bu şekilde rahatsızlığın var? 7 yıl. Çocukların da var. Allah bağışlasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Yani eşi vefat ettikten bir ay sonra ameliyat geçirip bu şekilde kaldı. Tamam abi.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu hayırlı işe vesile olan Muş İş Adamları Girişimciler Derneği MİGDER'e Seyhan'ı sevindirdikleri için ve Kızılay Şube Temsilcimiz Ceylin Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Annesi babası da burada. Ramazan İpek. Ne düşünüyorsunuz? Kızınıza böyle bir sürpriz oldu. Güzel bir iyilik.
Teşekkür ederim onlara. Allah razı olsun onlara. Allah hayırlarını kabul etsin.
Biz teşekkür ediyoruz.